Uh -huh. see me in a spot like ooh, love your style uh -huh. show me what you got now come on make it work my while. give it to me i'm worth it baby i'm worth it uh -huh, i'm worth it all the, leaves are brown. all the leaves are brown and the sky is gray and the sky is gray i've been for sen sen İstanbul sever seni, sen beni seversen Dile beni bir aşk sen sen İstanbul döver seni, sen beni üzersen Yüreğine dönmez çalınanlar Dile gelmez feveranlar konuşacak uykuların kaçacak Bütün olup bitenin hesabı sorulacak Silip attım çabucak ne varsa kalp acıtacak Acelem yok ki benim o intikam alınacak Sen arada sırada uğra bana Kovardayım diye kıyma bana Fikri firardayım uyma bana Oyuna gelme aman aman aman